Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Havalar ısınıyor inşallah artık. Çünkü Karadeniz'de falan kar yağdı. Dedim ki oradan buralara gelir mi bilmiyorum. Gelmeyecek gibi. Çünkü bugün 16 derece, yarın 20, sonra 22 derece gösteriyor bu şekilde. Çünkü çiçeklerim var. Bunların artık böyle bol güneşlenmesi gerekiyor. İlk defa çiçek bakıyorum. Bunu da göstermiştim size önceden. Sıla'nın doğumunda eşim almıştı bana. İlk defa. <laughs> Bu da nasıl oldu? Evrene enerji gönderdim. Dedim ki ilk İnci'nin doğumunda çok fazla masrafımız olduğu için hiçbir şey istememiştim, hediye falan. Çiçek falan hiç gerek yok dedim. Bakamam ölür dedim. Bunda da dedim ki benim ne eksiğim var? <laughs> Bana dedim her şeyi alacaksın. Hepsinden istiyorum dedim. Çiçek istiyorum. Çeşit çeşit hepsinden getirebilirsin <laughs> dedim. Ya dedim hiç her şeyi alabilirsin canım kocam. Orkide aldı canım. Bu da ne açıyordu? Pembe mi mor gibi mi ne açıyordu galiba. Ama 7 ayda biri açması gerekiyormuş. Bu açmadı. Bu böylece kaldı, küstü. Bizim bu güneş almıyor ev, cam. Ama ışık alıyor, yani gün ışığı alıyor. Ben de bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hayır annem, annem dur. Bak <laughs> çocukcağızımı korkuttum. Sıla ama kopartmak yok. Ama cici, ama cici yapacağız bak. Cici, bu güzel. Şimdi biz bunu kopartırsak nasıl göreceğiz güzel çiçekleri? He? Cici yap. Ay, cici. Kopartmadan cici, cici, cici yapacaksın. Cici yap. Cici. Kopartma, tamam mı? Aa, kırıldı. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Cici, cici. Aa, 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 olmaz. Değil mi? Seveceğiz cici. Abladan hep dayak yiyince çocuk işte sevmeyi vurma olarak algılamaya başladı artık. <laughs> Ama Allah, yıkmayalım, yıkmayalım, çiçeğimizi koyalım. Buraya koyalım. Bak. Kokla. Nasıl kokuyor? Çimen gibi kokuyor. Çiçek kokusu yok bunun. Bak bakayım. <laughs> Yap. Öp.
Ay koyalım hadi. Tamam. Arkadaşlar orkideme şey aldım, dur. Ağzıma kadar girdi şu. <clears throat> Orkideme böyle buna su koydum, vitamin koydum. Bunu 10 günde bir dökmem gerekiyor. Belki çiçeğini açar inşallah. Şu karşı komşuma nazar değmesin. Onun açtı 3 tane çiçeği. Daha tomurcukları da var. Maşallah nazar değmesin. Şimdi arkadaşlar kendimle ilgili birkaç bir şey bahsedeyim. Hem bu videoda kendini tanıt videosu gibi de olsun. Değil mi Sıla? Maşallah, bismillah, bismillah, tamam. Şimdi ben 14 yaşında 18 yaşıma kadar İstanbul'da büyüdüm, tamam mı? Arkadaşlar. Doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Bu arada Karadenizliyiz. Annem de babam da orada Ünyeli bizim. Ondan sonra 14 yaşımda ben eşimle tanıştım. O zamana kadar ne yaptım? 14 yaşıma kadar ben ne yaptım? O da önemli. Ne? Ne oldu? Gel. Gitar çaldım. Ondan sonra resim kursuna gittim. Gitarım hala duruyor. Bir sene iki sene gitar kursuna gittim. Ama haftada bir saat olduğu için falan çok fazla bir şey öğrenemedim. Şu an hani belli başlı temel şeyler biliyorum ama artık yıllar yıllar geçti. Ne oldu? Ya sen neden kamera açılınca bir bana yükseliyorsun? <laughs> Ama burada dur, ben sana mamanı vereyim.
Mama.
Ay kıyamam, dur. Gittim geldim. Şimdi ona şuraya küçücük küçük küçük böyle mantı haşlamıştım. Onlardan yiyor birer birer. Onu yiye dursun. Yani benim sanatçı bir ruhum var. Şimdi ondan bir bahsedeyim yani. Onu söyleyeyim. Gitar kullandım. Resim yaptım. Eskiden de şöyle benim babam da beni buna yönlendirmek çok istedi. Yani sanatla uğraşsın, resim yapsın, herhangi bir sanat dalıyla uğraşabilirsin. Yani seni bu konuda desteklerim demişti. Canım babam. Ama ben 14 yaşında Murat'a aşık oldum. Evlendiğim eşime yani. Dedim ki bu nasıl bir çocuktur? <laughs> Sevdim, çok sevdim. Gerçekten çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Sevdim, çok şükür, Allah'ım nazar değmesin. Ondan sonra o süreçte de 14 yaşımda eşimle tanıştım ya.
Figüranlık yaptım. Şöyle oyunculuk yani. O da annemle bir gün İstanbul'da oturuyoruz ya biz. Bakırköy'e gittik. Bakırköy'de bak bak kamera sallanıyor. Bakırköy'de Danla Ajans vardı o zaman. Hala duruyor mu bilmiyorum. Danla Ajans'a gittik, kayıt olduk annemle birlikte. Hatta sadece benim için de ama oradaki kişiler dediler ki yöneticiler, anneni de kaydettirelim. Yarın da hafta sonu hemen 80'lerin setine götürelim sizi. Bizi Taksim'e gidiyorduk. Yani işleyiş öyleydi. Sabah 6.30-7 Taksim'e gidiyoruz. Oradan servisler bizi alıyordu. Sete götürüyordu. Sette akşama kadar settesin. Ya ne günlerdi, ne günlerdi. Ya aslında resimlerim var. 80'lerden de resimlerim var. Arka sıradakilerde oynadım. Kanıt'ta bir kere falan oynadım ama figüran olarak yani. Bir tek arka sıradakilerde oyuncular gelmemişti. Oyuncuların yerine böyle beni seçmişlerdi. Konuşmalı bir repliğim vardı yani. Orada dizdar falan kilolu biri vardı. Bir tane daha iki arkadaş yan yana vardı. Bana videoda otobur diyorlardı. Etobur diyor şey notobur diyorlardı. Notobur. Çünkü ben çok çalışkan bir öğrenciymişim o videoda. Hocam ya şuna bak notobur sanki falan diye böyle böyle bir şeyler söylemişti. Ben de ne demiştim ben de hatırlamıyorum. Replikte ne vardı? Hatırlamıyorum ya bak. Karışıyorlardı, bize bir şeyler diyorlardı. Unuttum be. Kaç sene geçti. Ay 12 yaşında mıydım? Yok. 14 yaşındaydım. 14-15 yaş arası. Aynen. 14-15 yaş arasındayken o şekilde bir sene mi iki sene mi ne, her hafta sonu neredeyse setlere gittik. Annem de benimle birlikteydi. Hep bizim yaş grubu gidiyordu. Böyle çünkü lise öğrencisi şeyiydik böyle o zamanlarda. Arkadan geçiyorsun, arka sıradakiler ya arka sıradakiler dizisinde biz böyle arkadan yürüyen orada topluluk oluşturuyorduk falan. Ondan sonra tamam bir şey yok. Düştü de. Hatta oradaki oyunculuğumu beğendiler, dediler ki bana o zaman sen oyunculuk eğitimi aldın mı? Yok dedim, almadım yani, hiç ilk defa konuşmalı yaptım deyince şaşırdı oradaki yönetmeni, işte yönetmen yardımcısı falan oluyor, süpervizör falan diyorlar onlara da. Dedi ki yani maşallah hani çok fazla konuşmayı nasıl diyeyim ya? Hani bir kere prova yapıldı, bir kere çekim yapıldı yani öyle söyleyeyim. Direkt tek de çektik yani öyle söyleyeyim. O yüzden beğenmişlerdi ama tabii ben oyunculuk yapmadım. O zaman öyle bir düşüncem yoktu.
Sadece figüranlık yaptım. Gittim geldim, gittim geldim. Sonra eşimle küsüyorduk, sevgiliydik, barıştık, ettik derken 18 yaşında lisem bitti. Ben Haziran'da okul bitti. Ekim'in ikisinde de düğünüm, Ekim'in ikisinde de doğum günüm olacak. 18 yaşına gireceğim. Tamam mı? 18 yaşına gireceğim. 18 yaşına girdikten sonra dedi babam ben düğün yaparım. Yani ben dedi imza atmam. Ha, eşim çünkü okul kapansın evlenelim dedi. Tamam mı? Onun yaşı benden büyük. 8-9 yaş büyük benden. Dedi ki ben dedi asla dedi senin rızan ne derler ya. Ben senin evlenmen için imza atmam dedi. Sen kendi rızanla kendin imzanı atacaksın. O yüzden reşit olduğun güne kadar bekleyeceksin dedi. Düğünümün tarihi de Ekim'in <laughs> 18'i. O güne kadar bekledik. Bekledi. Mecburen bekleyecek. Ne yapacak? Ondan <laughs> sonra arkadaşlar Ekim'in ikisinde doğum günüm oldu. Ekim'in 18'inde de evlendim. Ondan sonra ne yaptık? O güne kadar bu arada meslek lisesinde okudum. Muhasebe okudum ben. Muhasebeden hep 100 alırdım. Çok da iyiydi derslerim. Teşekkür takdir alıyordum öyle söyleyeyim lisedeyken. İlk önce birinci sınıfta düz lisedeydim. Düz liseden meslek lisesine geçtim. Ben düz lisede zor geçtim. Ama meslek lisesi çok iyiydi benim için. Hem ortam olarak daha iyiydi okulum. O yüzden o da etkiledi. Dersimi de çok sevdim. Muhasebe dersini. O yüzden en güzel zamanlarımızı o şekilde geçirdim arkadaşlar. Ondan sonra 18 yaşına geldim, evlendim. Balayına gittik, geldik. Balayında Kıbrıs'a gittik. O zaman da böyle Ekim böyle soğuk ya. O zaman da Kıbrıs'a gittik. Ne günlerde. Ondan sonra <laughs> bizim babamın 3 As Personel Giyim adında şirketi var İstanbul'da. Şu anda artık kendini emekli yaptı. Şu anda köyde hayatını yaşıyor öyle söyleyeyim. Ama o zaman zamanında kaç yıl önce, 30-40 yıl önce şirket açmışlar ortaklarla birlikte. Personel giyim kıyafetleri, 3 As Personel Giyim yazarsanız görürsünüz.
Onların kalıplarını hep babam çıkartmış. Ondan sonra birlikte şirketi baştan sıfırdan kurmuşlar ortaklığıyla. Şimdi tek ortak devam ediyor. Babam artık ben dedi yaşlandım. Ben dedi köye gideceğim. Gideceğim dedi. Fındıklar var ya, fındıklarda ceviz dikeceğim. Hevesim var dedi. Gitti. Orada sakin bir hayat yaşıyorlar. Öyle söyleyeyim. Çok da güzel yaptı. Şimdi <clears throat> biraz da hızlı hızlı anlatıyorum. Çok da video uzasın istemiyorum açıkçası. Saatte kaç? Birazdan çıkacağım zaten. 10 dakika sonra İnci'yi almaya gideceğim. Nerede kaldım? Ben 18 yaşında evlendim, geldim. Düğün bileziklerimi, takılarımı sattım. Direkt burada mağaza açtık. Eşimle birlikte. O da fabrikada çalışıyordu Bursa'da. Otomobil fabrikasında. O da çıktı. Birlikte bizim kendi şirketimiz olan 3 As Personel Giyim'in mağazasını açtık. Sonrasında biz 3 yıl boyunca bu mağazayı yönettim ben tek başıma. Eşim de benimle yardımcı oldu. Sonra bir sene sonra tekrar o işe girdi. Ben tek başıma yönetebildim çünkü. Tek başıma yapmam daha kolaydı. İki kişiye gereksiz oluyordu, öyle söyleyeyim. O da ekstra gitti, başka işlerde çalıştı. Tekrar fabrikaya girdi falan. O süreçte arkadaşlar biz hani çocuk da istedik belli bir süre sonra. Bir süre sonra çocuğumuzun olmadığını öğrendik. Yani şöyle söyleyeyim. Kolay kolay olmaz dedi yani. Doktorumuz dedi ki belki 5 sene sonra, belki 1 sene sonra, belki 1 ay sonra, belki 7 sene sonra biraz olasılık az dedi. O şekilde bize söylemişlerdi. Biz de dedik ki tamam o zaman, hani zaten beklemiştik 2 sene falan. Olmuyordu. Dedim ki o zaman hani aşılamaya da tüp bebek. Aşılamada o kadar çok az, %50 %50 öyle söyleyeyim şansın. Bursa'da tüp bebek tedavisi oldu. FSM'yi bilirsiniz Bursa'da yaşayanlar. FSM Bulvar'ın girişinde bir tane özel tüp bebek merkezi var. Ona başvurduk. Orada 2 kere tüp bebek tedavisi gördüm. İkisinde de tutmadı. Şöyle birinde tutar gibi oldu. Nasılsa 200 falan böyle sonucum çıktı. Hani bilirler gebe olacak olanlar. BTHCG'm 200 çıktı. 2 gün sonra 0 çıktı. Yani normalde tutmasa bile öyle olmaması lazım. Yavaş yavaş 100'e, 50'ye öyle öyle azalması lazım. Ya yanlışlıkla bir test sonucu yanlış karıştırdılar. O şekilde oldu diye düşünüyoruz biz.
İlk ikisini yani orada yaptık. Orada tutmayınca dedim ki ben Murat'a asla bir daha oraya gitmeyeceğim. Çünkü artık orada bir olumsuzluk ilk kere yaşadık. Zaten sil baştan yeniden başlamamız gerekecek. O sırada da çalışmaya devam ediyorum. Dedim ki hem ben işi bırakıyorum çalışmayı. Onu devrettik. Bizim şirkete geri devrettik. Yani o şu anda hala duruyor. Bursa'da Heykel'de 3As Personel Giyim BKM kitapçısı var. Orada mağazamız duruyor. Hani o tarz ihtiyacı olanlar, doktor forması, öğretmen önlüğü isteyenler oraya gidip alabilirler isterseniz. İşte ben orayı devrettim. Başka şu anda şirketin kendi bünyesinde dönüyor. Ben hiçbir şey almıyorum. Dedim ki Murat'a ben İstanbul'da yapmak istiyorum. Annemler de İstanbul'da o zaman. Dedim ki İstanbul'da ya Acıbadem Hastanesi'nde yaptıracağız ya da dedim orada özel Bahçeci Tüp Bebek Merkezi oluyor ya orada. Sonra düşündük, dedik ki yani böyle Acıbadem hastane bünyesinde olması daha bir güvenilir olur diye düşündük. Ulusal bir hastane olması daha güvenilir olur dedik. Murat dedi ki tamam canım, sen ne istiyorsan o olacak dedi. Çünkü artık zaten zor bir süreç. Ben ilkinde hiç üzülmedim ama ikincisinde çok üzüldüm yani. Dedim kesin şimdi olacak falan diye gittim yani. Sıfırı görünce böyle çok üzülmüştüm. Ama hiç pes etmek, işte ben bırakacağım bir daha, işte yapmayacağım, ben istemiyorum falan, hani o kadar mesela canın yansa da işlemlerde ben dedim olacak bu. Bir gün hani yapacağım dedim yani. Devam edeceğim bu. 10 kere de olsa yapacağım dedim. Eşimin de desteğiyle birlikte. Gittim. Bakalım susadın mı? Hı? Su istedi. Dedim ki Acıbadem'e gittik. Bülent Tıraş, Profesör Doktor Bülent Tıraş'la görüşme yaptım. Onun da kızının adı Gizem'miş. Dedim ki tamam. Sen dedim beni kızın olarak görüyorsun. <laughs> Birlikte güzel bir tedavi yapacağız dedik. Ondan sonra ben 2 ay bir köye gittim. Çoluk çocuk yok ya. Annemle birlikte yaz ayıydı. Haziran falandı. Birlikte köye gittik, tamam mı arkadaşlar? Orada bir kafamı dağıttım. Hem vücut kendini toparlasın dedik. Yeni çıkmıştım çünkü tedaviden. 2 ay sonrasında döndüm. Ondan sonra tedavilerimizi oldum. Sonra tekrar 2 ay böyle dondurma süreci, 1 ay 2 ay böyle donma süreci oldu falan derken Eylül, Ekim gibi Eylül'de tekrardan transfer oldum. İnci ve ikizi vardı. İkisini de tüp bebek yoluyla karnıma koymuşlardı. İnci tuttu, diğer ikisi tutmadı.
İlk kızım yani şu anda 5 yaşına girecek. O zaman o şekilde tedaviyle onu sahip oldum. Önceden de açıklamıştım bunu. Sonrasında tabii iş hayatım bitmişti o sırada. Ondan sonra arkadaşlar ne yaptım? Kızımı büyüttüm. O sırada ben hamileyken pandemi patladı zaten. Evde böyle evin içinde duruyordum. Sırf evin içinde arada bir böyle bahçe, böyle markete falan gidebiliyorsun ya belli bir saatler içinde falan. Hani dışarı çıkma yasağı oluyordu falan. Çok acayip günlerdi gerçekten. Gelecekte bizi neler bekliyor onu da bilmiyoruz da. <laughs> Gel Sıla. Gel kızım. Sonra İnci'yi ben büyüttüm. İnci 2,5 yaşına geldiğinde mağazadaki çalışan çıktı. Dediler ki Gizem sen gir. Bu sefer ben dedim ki hadi gireyim. Kayınvalidem vardı. Atlı üstte oturuyorduk. O baksın. Bağırıyor. O baktı 6 ay boyunca. Tam 3 yaşına girdiğinde de ben onu İnci'yi çalışırken kreşe verdim. O sırada da hamile olduğumu öğrendim. Sürpriz. 3 yaşına falan geliyordu. O sırada da hamile olduğumu öğrendim. Ondan sonra tekrar işte doğuma yakın işten çıktım. Yani ondan sonra bana bir dur geldi. 5 dakika sonra dışarı çıkacağım arkadaşlar. Ondan sonrasında Sıla'yı kucağıma aldım. Hayat böyle devam ediyor. Yani ben 14 yaşından beri eşimle birlikteyim. Şu an 27 yaşındayım. Ekim'de 28 olacağım Allah izin verirse. Gel. Gel. Böyle enerjik olmama, terazi burcu olmama borçluyum. Terazi burcunun özelliklerini taşıyorum. Arada bir dengesizlik olsa da terazi gibi. Hava da çok etkiliyor. Ya bir de böyle yorumlarda yazsalar merak ettiklerini ona göre cevap vereceğim, daha kolay olacak da. Böyle kendimce kendimle ilgili hayatımı kısa özet size geçtim arkadaşlar. Şu tatlılığa bak ya. Bak gel. Dur. <laughs> Bakıyorum bakıyorum iyi ki olmuş diyorum. Allah'ım olmayanları da Rabbim nasip etsin inşallah. Doktor da demişti işte. Gel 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 gel. Gel dur. Seni alacağım dur. Hadi gel ablayı almaya gideceğiz şimdi.
Heh, hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim ablaya mı? Bu da böyle çantayı takmaya bayılıyor. Çantaları böyle boynuna takmaya bayılıyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi kendimle ilgili bazı şeyleri bahsetmek istedim sizinle. Birbirimizi daha fazla tanıyalım diye. Takipçilerim için bu videoyu çektim. Beni takip etmediyseniz eğer ki şu anda takip et butonuna basıp bana desteklerseniz çok teşekkür ederim. İki kızımla günlük hayatımızı vlogluyorum. Böyle enerji vermeye çalışıyorum. Kendim enerji almaya çalışıyorum. Şu kamerayı açtığımda gerçekten bir enerji geliyor. Bak gerçek söylüyorum. Kendiniz de evde mesela bir deneyin. Açın telefonu şöyle bir konuşun. Çok acayip oluyor. Bir farklı oluyor. İlk zaman bir konuşamıyorsun zaten. Böyle ne diyeceğim diyorsun. Beyninde düşünceler çok hızlı ilerliyor. Öyle söyleyeyim. Ben de hani böyle yanlış <laughs> konuşuyorsam, komik konuşuyorsam falan kusura bakmayın. Biraz acemilik var öyle söyleyeyim. Şimdi hava da güzel ya. Sıla'yı da alacağım. Çıkacağım dışarıya. İnci'yi alacağım. Biraz parkta oynatırım diye düşünüyorum. Kamerayı da alayım yanıma eğer ki parka götürürsem. Gerçi bu videoyu burada kapatayım. Evet. Bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi Sıla ile birlikte ablasını almaya gideceğim. Daha sonra eve gelirim. Karınlarını doyururum. Çocuklarla ilgilenirim. Akşam saat 8.30-9 gibi de uyutuyorum zaten. Yarını vloglamayı düşünüyorum. Yarın dışarıya gideceğiz eşimle. Yarın da salı günü çünkü hafta içi izni var eşimin. Su doldurmaya gideceğiz Bursa'da. Karacabey suyuydu galiba. Korusu pardon. Korusu'dan dolduracağız suyu. Dışarıda gezmek istiyorum. Birazcık hava almak istiyorum. Havalar da güzel ilerliyor çünkü. Hava güzelken bu enerjiyi almak istiyorum. Güneş enerjisini falan. Bu vlog da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok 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 mutlu olurum. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Aşağıya yorumlarda yazın. Birlikte konuşmuş olalım oradan da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Gel Sıla birlikte kapatalım. Gel. Gel Sıla birlikte gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ne oldu anne? Bak bak bak. Ona kırmızı giydirdim. Kendime mavi. Atlıyor üstü. O maviş oldu, ben kırmızı. Ay pardon, o kırmızı oldu, ben maviş değil mi? Ne oldu?
Mama.
Mama. Bak. Saçını da bir toka taktırsa. Bir toka taktırsa.
Ah.
Ah.
Ah. Gel. Ah. Hadi gidelim. Hadi gidelim, ablayı alacağız. Hadi gidelim. Hadi. Bay bay yap. Bay bay yapacak mı? Bay bay yapacak mı? Yapmıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.